Şşş. Etrafına bir bak. Ne görüyorsun?
Hiçbir şey.
Heh. İşte bu yüzden bana ihtiyacın var. Senin bir şey görmediğin yerde ben her şeyi görüyorum.
Senin bana niye ihtiyacın var? Ortak.
Fikirleri açığım.
Senin bu her şeyi gördüğün yerde ben bir engel görüyorum.
Dur bir tahmin edeyim. Ezel. Ne istiyorsun oğlum adamdan? Bak yetim çocukmuş bir de.
Baktım zaten öyleymiş. Kimsesi yok. Hani yarın bir gün başına bir şey gelse Allah muhafaza, bunun varisi de yoktur. Koskoca oteli tek başına idare etmeye zorlanırsın.
Sen ne zamandan beri böyle ileri görüşlü oldun Ali?
Ezel'den beri. İtihan çomağı hazırlan.
Aa, olmuyor ama Ali. Gülümse biraz. Bak, adam zekana katkıda bulunmuş.